Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Lisa'nın Crazy Horse etkinliğinde performans sergilemesiyle birlikte herkes Lisa'yı eleştirmeye başladı. Bildiğiniz üzere Crazy Horse etkinliğine sadece özel kişiler davetli ve telefonla video çekmek yasak. Performansa başlanırken tüm telefonlar toplanmış ve Crazy Horse bir gece kulübü, biraz açık bir şekilde performanslar sergileniyor ve Lisa da bu performansta yer alınca linçlendi. Gösterideki izleyicilerden birkaçı Lisa'nın çıplak fotoğraflarını çektiklerini ve Lisa'nın çıplak olduğunu iddia ettiler. Öncelikle iddia ettikleri fotoğraflara bakalım.
뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈.
Şu anda Lisa'ya çok ağır iftiralar atılıyor. Evet, Crazy Horse'da giyim olarak biraz açık bir şekilde performanslar sergilendi. Fakat diğer dansçılar göğsünü açmalarına rağmen Lisa tamamen göğüs kısmını kapatmıştı. Hatta bunun fotoğrafı da geldi. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşçakalın.